Merhaba öğretmenim ve arkadaşlar. Bugün sizlere fen dersindeki olan sütten yoğurt ödevini yapacağım. Şimdi arkadaşlar sütü tencereye ekliyorum. Ay. Şöyle. Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar bunun altını açıyoruz. Şöyle olsa yeterli. Şimdi bu kaynarken ben de arada bir buna bakacağım. Taşmaması için karıştıracağım. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Süt kaynamak üzere ve biraz bunu karıştıracağım. Ondan sonra arkadaşlar bunu kısacağım altına. Şöyle. Şu kadar yeterli. 1-2 dakikada böyle bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü taşarsa çok kötü olur. Şimdi arada bir bunu karıştırmamız lazım. Çünkü taşar ve yarı süt boşa gider. Kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Köpük köpük oldu gördüğünüz gibi. Bakın şey çıkıyor şurada fokurdama şeyleri. Bakın hemen. Şimdi bunu kötü bakterilerin gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bekliyoruz. Şöyle. Kıvamı böyle. Gördüğünüz gibi kısık ateşte. Eğer kısık ateşte yapmasaydık her an taşabilirdi. Yani demin de taşmıştı zaten. Yani neredeyse taşıyacaktı. Taşmadı diyelim de. Arkadaşlar şimdi sütün ateşini kapattık ve bunu 44 ve 46 derece inene kadar bunu bekleteceğiz. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Arkadaşlar şimdi serçe parmağınızı sütün içine soktuğunuz zaman 7 saniye beklettikten sonra eğer eliniz yanmıyorsa mayalama vakti gelmiştir. Arkadaşlar bu deminki kaynattığımız süt 2 litrelik kavanoz ve yoğurt mayamız. Arkadaşlar şimdi bu süte bu kadar yoğurt mayası ekliyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Şöyle. İyicene karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü kavanozumuza ekliyoruz dolana kadar işte. Arkadaşlar şimdi bu kadar yeterli. Sonra bunu arkadaşlar kapağını kapatıyoruz. Şöyle alıyoruz. Olmadı. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunu sardık. Bir gün sonra görüşürüz ve nasıl kıvamının olduğunu size göstereceğim. Görüşürüz. Tekrardan merhaba öğretmenim. Dün mayaladım yoğurdun tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Açıyoruz. Ay. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel <laughs> gözüküyor. Şöyle azıcık. Şöyle tadına bakıyorum. Tadı çok güzel olmuş gerçekten. Görüşürüz.